Evet arkadaşlar, duruşma salonu evet arkadaşlar. Vatandaşlar Recep'le Bahçeli'yi, Hüdapar'ı hepsini Deva Partisi'ni güzelce mahkemeye vermişler arkadaşlar. İğneden ipliğe kadar mahkemeye veriyorlar arkadaşlar. İğneden ipliğe kadar. Kimisi diyor bardağımı kırdı, kimisi diyor cımbızımı bozdu, kimisi diyor saç fönüme zarar verdi. Kimisi diyor aklınıza gelen sazımın telini kırdı, sazımın kenarında çizik yaptı falan filan. Türlü bahanelerle mahkemeye çekiyorlar. Tabii mahkemeden kaçan da Recep Tayyip Erdoğan maalesef şeye yakalanıyor. Hani belanın içine yakalanıyor. Evet. Ve Amerika'ya gidiyor. Arkadaşlar ben Amerika'ya gidiyorum. Bunlarla başa çıkılmaz. Bir süre seyahat edeyim ondan sonra geleyim. İşi var değil. Başkanım eninde sonunda mahkemeye çıkacaksınız. Başka çare yok. Ben de uydururum bir şeyler. Hadi. Tabii bu arada Özgür Özel de şey yapıyor. Planlar yapıyor. Başkanım Özgür Özel, ben Özgür Özel. Şimdi ne yapmamız lazım acaba Ali Ersin Varol? Şimdi diyeceksin ki 40 milyon dolar Türkiye'ye girdi. Yardım ediyorlar. Senin imzan lazım. O paranın kokusunu alırsa gelir. Ya da diyeceksin ki kadın Emine'ye bir şey oldu. Gazetede ilan çıkaracaksın. Bilal'a bir şey oldu. Falan filan onu getireceğiz. Ondan sonra güzel bir öpeceğiz onu. Duruşma salonunda. Ha öyle mi yapacağız? Tamam tamam. Sudan sebepten bahaneler üret. Çok güzel olsun şöyle. Köprü ihalesinden dünya kadar para vurduk. En az 30 tane satılacak fabrika var. Dediği zaman gelir o. En sonunda pilavı yutar. Demek öyle. Amerikan başkanı diyeceksin ki biz başkanımızı aramızda görmek istiyoruz. Kutlaması var, yaş günü kutlaması var falan filan. Bir bahane uydurup Türkiye'ye getirteceksin onu. Ondan sonra daha da gelmezse iki tane adam gönderirsin, zorla gelir. Onun da kolay var. Oradaki duruşma salonunda gerekeni yaparız. Ya da evinde. Ha, anladım galiba. Anlasaydın adım şey olmaz yani. He. Mesela işte ne yapacaksın? Pilavı ister, bu adamı dişler diyeceksin. Yani. Şimdi <coughs> arkadaşlar tabii bu arada sigara sarıyorum. <coughs> Yani gençlik bitmeden dokunma Tayyip Erdoğan'a. <coughs> Ya, tabii bu arada başkanı tehdit edeceksin yani. O da rahat durmaz yani. Yeni başkan ama. Amerikan başkanı mı? Ha.
Diyeceksin seni füzecikle vururuz. Gümbürtüye gidersin yavrucuğum. Çimentoyu ayarlarım. Tayyip'i hemen göndereceksin buraya. <coughs> Blöf yapıyorsunuz derse o zaman sen de füze kaldırırsın. Bir tane füze atar. <coughs> Bir tane füzecikle bir şey olmaz. Mecbur verecek yani. Başka çaresi yok yani. Armuda pişen adama da öpen yarar yani. Evet. Yani düdükten mi diyorsun ha? Öyle yarar yani. Her başkan tehdide gelir arkadaşlar yani. Şimdi mesela başkan tehditleri sırayla şudur yani. Şantaj, üçkağıtçılık. Çünkü üçkağıtçılık kokarsa aynısını ona yaparsınız. O zaman bu işten vazgeçer. Yani fare hırsızlığa alışmıştır ama zehri yutunca işi biter yani. Arkadaşlar. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun.